Evet değerli arkadaşlar, burada bir yazımız var. Buraya bu çizginin üstüne E hariç öyle bir harf getirin ki mantıklı bir şey çıksın ortaya.
Hocam chat kapatın bu sefer o.
Eti kapatıyorum, ilk yazan kazanır. Hangi harfi koymalıyız? E koymayacağız ama. E'den başka bir harf koyacağız. E'den başka bir harf koyacağız. Burası anlamlı bir şey olacak. E koymuyoruz.
Bilmez yazıyor.
Hocam iki harf mi koyuyoruz, tek harf mi?
Tek harf. İ değil, bilmeci. Bilmeci ne ya? Öyle bir şey yok. Bilmeci diye bir şey yok. Evet. Bunun benzerini sordum daha önceki yıllarda. Evet. Evet arkadaşlar. Ne?
Hocam soru neydi? Ben yeni geldim de.
Emirhan, soru şu. E, buraya öyle bir harf koyacağız ki bu çizginin üzerine. Ama bu E harfi olmayacak. Mantıklı bir şey olacak bu. Ama E değil yani. E yasak. E değil.
Hocam en son attığımı yanlış gönderdim.
Evet, K değil. K değil. Bilmeç olmuyor. Olmaz. Hadi buna benzer sordum. E yok. O yok. Öyle bir harf getirin ki o çizginin üstüne. Evet. Bilmeci değil. Sormuştum bunun benzerini ya. Hatırlayın.
Keşke aynısını sorsaydınız. Belki hatırlardım.
Q değil. Bir harf. Çok ya dokuz harf var.
Ses, sessiz mi?
<coughs> Acaba ilk kim bilecek? Evet.
Şimdi
Cemile Bahar. Cemile Bahar.
Cemile
Siz
Hocam büyük F yazınca alttaki çizgiyle birleşiyor ve E harfi çıkıyor.
yazarsanız alttaki çizgiyle birleşecek. Dolayısıyla ne olacak? Ya masal. Ya işte ne?
Hocam nasıl? E yasak değil miydi?
Efendim?
Hocam E yasak değil miydi aslında?
F koydu zaten.
E yaz, B yazdık.
Ha,
Altta çizgi vardı.
Ah.
Ya. Ben bunu daha önce nasıl sormuştum Münevver? Sen yoktun o zamanlar. Bunu sormuştuk. Hatırlayın. Bu sefer de buraya demiştik. Ne getirmiştik yine buraya? F demiştik.
Oraya da.
Ne olmuştu? Gemi. Evet. Değerli arkadaşlar, o halde zihnimiz açıldı Serra. Kaldığımız yerden devam edelim Timuçin.
Hocam her derse başladığımızda böyle taderler sorabilir misiniz?
Yani işleriniz sürmesin diye şey yapıyorum.
Aç.
Yoksa Masal, biz böyle soru soruyoruz. on beş tane soru bilene on tadelle gönderiyoruz. Evet.
Hı?
Arkadaşlar Gizem bir kitabın önce beşte ikisini, daha sonra dörtte birini okumuştur. Aslında bu Gizem kitabı direkt okuyabilirdi ama size sorun çıkartmak için böyle okudu. Biraz gıcık birisi.
Bizim çok
Buna göre Gizem'in kitabın kaçta kaçını okumuştur? Hadi bakalım. Gizem kitabın kaçta kaçını okumuştur? Kesirlerde
Evet.
evet, kesirlerde toplama yapacağız. İlginç değil mi? Toplama diyoruz Serra, topluyoruz. Çıkarma diyoruz, çıkarıyoruz. Evet Beri. Şimdi çocuğumun bir kitabı var. Çok ilginç bir kitap arkadaşlar. Kitap e, alırken ben çok farklı bekliyordum. Kitabın adı şu.
Hocam bizim kitabımızın adı da o.
Dinlendiren Defter. Ben zannettim ki çocuklar boş zamanlarında kullansın diye bir defter yapmışlar. Halbuki bu neymiş? Arkadaşlar yapmışlar.
Hocam bizim kitabımız da şu.
neymiş hocam?
Ha, işte o.
Hocam bizde de aynısı var.
Ya arkadaşlar ya böyle böyle espriler öğretmenler yapmasın. Dinlendiren.
Aa, aa değil doğru. Aa yeni bakma.
Hocam ben yemek yiyeceğim de görüntüm kapalı kalsa olur mu?
Olur. Olur. Daha komiği vardı Ömer Taha. Bir gün bir okula gittim. Kapıda dinlenme odası yazıyor. Bir girdim içeri, çocuklar namaz kılıyor. Dedim ki ne yapıyorsunuz? Burada dinlenme odası yazıyor. Tamam hocam dinleniyoruz işte diyor. Dinimizi öğreniyoruz. Dedim yapmayın bu esprileri, kalpten gideceğiz. Evet. En son size bana yapılan espriyi söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? İnsan zorlayan hayvan hangisidir?
Hangi?
Hatırlıyor musunuz onu? Yapmadım.
Yok. Farklı bir sınıfa yaptın sen.
Sekizlerden biri yaptı bunu. O, o günden sonra artık orada derse girerken korkuyorum. Ellerim titriyor. Dinozormuş. Dinozor.
Ne hocam, anlamadım ben.
İnsanları en zorlayan hayvan hangisidir? Dinozor. Dedim ki evladım sen, sen bir daha derse girme.
Sen bir ders yap.
Evet. Yani yor.
Hocam, hocam benim de var öyle bir esprim.
Evet. Efendim. Hadi
Yapabilir miyim? Ee, eşeği kaçan İtalyan köylü ne demiş?
ne demiş olabilir? Yavru eşek mi kaçmış?
Spagetti. Spagetti.
Hocam ben onu biliyorum. Geçen gün karşıma çıkmıştı annemlerle.
Evet.
Acayip fazla gülmüştük ama acayip güzel böyle bir uzatıyor ki.
Spa gitti. Arkadaşlar ne yapacağız?
Ben, ben abone
Olayımız iki bölü beş ile bir bölü dördü payda eşitleyerek toplamaktır. Bu sekiz, yirmide sekiz, bu da yirmide beştir. Topladık. yirmide on üç. Gayet Kolay. Var mı bununla ilgili sıkıntısı olan?
Kelebek yöntemiyle olmuyor muydu hocam?
Olur, olur.
Hocam ben kelebek
Öyle de yapsın.
Hocam ben.
yöntemiyle
Bu biraz fazla kolay.
Kelebek olunca da olur. Yapalım. sekiz buradan geldi. beş buradan geldi. on üç bölü buradan da yirmi geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Bitti. Evet, devam ediyoruz. Asya harçlığını önce altıda ikisini, bunlara da ayar oluyorum ha. Bu çocuklara Milli Eğitim cebine para koyuyor. Bunlar da böyle gıcık gıcık harcıyorlar. altıda ikisini harca. Mesela sana para verince Ömer, sen öyle düşünüyor musun annen, baban? Paramın acaba sekizde üçünü mü harcasan falan? Yok, böyle bir çocuk yok. Gerçek değil bunlar. Neyse. Sonra da yedide üçünü harcamış. Buna göre Asya'nın geriye harçlığının kaçta kaçı kalmıştır? Kalanı soruyor, dikkat edin. Alalım hızlıca cevapları. Bak bu kez ne kadarını harcamıştır değil, ne kadarı kalmıştır diyor. <coughs> Dikkat et. Haydi bakalım. Benim eskiden bu sorular ve kitaplarla ilgili bir stand-up'ım vardı. Bıraktım artık, yapmıyorum. Ne sorular gördüm ben, ne kitaplar gördüm. Kitabın adı Tost.
Post. Ha?
Tost, evet bildiğin tost ya. Adam açken kitap yazmış, kitabın adı Tost olmuş.
Açıl
Şaka yapmıyorum, var ha, böyle kitap var.
açılımı var.
Hocam ne kitabı sorması?
Soru kitabı ya, matematik kitabı Tost.
Açılımı ne yani?
Ne ben de anlamadım ki.
T ne?
Mesela açılımı ne dedin? Yine bu. Eskiden böyle bir sınav vardı.
T,
S B S, L G S'nin eski adı. Bir gün çocuğa sordum.
Evet hocam.
Dedim ki evladım S B S ne demek? Çok fazla Netflix izlediği için ne dedi biliyor musunuz? sekizinci bölümün sonu dedi.
Sekiz. İyiymiş.
Hocam aslında şey olabilir. Sekizinci sınıf.
Ama bence sekizinci sınıfın son diye düşünmüş olabilir.
Fazla dizi izlemiş, fazla.
Evet bence de.
sekizinci bölümün sonu. Evet. Arkadaşlar toplayalım ikisini. altıda ikisiyle yedide üçünü toplarsak ne oldu? Burayı yedi ile burayı altı ile, istersen kelebekle yap. on dörtte kırk iki, kırk iki ve on sekiz.
Hocam.
Doğru mu? Topladık otuz iki. kırk ikide otuz iki. Ama Beril, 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 Beril yanındakini bırak. Esila bize bunu sormuyor. Fatih Mehmet, Oğuzkan, Zeynep, Cemile, Gülen. Bize bunu sormuyor. Bu çocuğun harcadığı. Bize geriye kalanı soruyor. Çocuğun tüm parasını nasıl yazarız arkadaşlar? Burası önemli Ahsen. Kaç bölü kaçtır tüm parası?
kırk iki bölü kırk bölü kırk iki.
Aferin Zeynep Rana. kırk iki bölü kırk iki, yani bu çocuğun tüm parası. kırk iki parçaya bölmüşse kırk ikide kırk iki tüm parası. Harcadığını çıkarırsak
On, on bölü kırk.
evet kırk ikide on kalır.
on bir.
Doğru mu arkadaşlar?
Doğru.
Evet. Arkadaşlar bu da kırk ikide on eder. Ben anlamadım diyen var mı?
Yok.
Ben hocam.
Serra nerede takıldın sor.
Hocam harcamıştır dediği için çıkartmamız gerekmiyor mu? Ben çıkartmıştım da.
Tamam bak bu tamamından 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 harcadığını çıkarttık. Harcama. Senin on liran vardı.
Tamam hocam.
üç lira harcadın. Ne kadar kaldı? on eksi üç. Bu da tamamı eksi harcanan. Okey?
Tamam hocam.
Evet. Şimdi arkadaşlar tabii biz ne ilginç sorularla karşılaştık. Böyle kısa soruların birinde ne oldu biliyor musunuz? Diyor ki Asya harçlığını bilmem harcamıştır, dışarı çıkmıştır falan. En son diyor ki buna göre Ahmet'in geriye ne kadar parası kaldı? Ya çocuk soruya başlarken Asya'ydı.
Ama
Soru biterken Ahmet oldu. Hani uzun soru olsa tamam.
iki adı vardı belki.
Kısa soruda ya. Ne ara değişti bu çocuk? Kafamızı karıştırıyorlar. Evet.
Hocam
Neler gördük neler. Mesela bir soru var Emirhan. Atıyorum diyor ki Emirhan erkek arkadaşlarına beşer elma vermiştir. Kız arkadaşlarına ise vermemiştir hiç. Nasıl cinsiyetçi bir soru? Niye vermesin ya? Onlar da o sınıfta arkadaşı. Niye onlara da çikolata vermesin ya da ceviz vermesin? Evet. Böyle değişik sorular var.
Hocam çünkü çok sinir bozucular.
daha çok
Evet arkadaşlar.
ben sesini bu.
Bak bu üniversite sınavında çıkan bir soru. Diyor ki bak şimdi olaya bak.
Üniversite.
Gülen'le Medine birbirine küsmüşlerdir. yirmi kişilik bir masada oturacaklar. Gülen'le Medine birbirine küs olduğu için yan yana gelmeyecekler. Kaç farklı şekilde oturabilirler? Evet. Al sana üniversite sınav sorusu.
Neden bu kadar mantıklı bir soru?
Yorumlara ne yazmışlar biliyor musunuz? Bu Gülen'le Medine'yi kim küstürdüyse diye böyle arkadaşlar yorumlar yapmış. Devam edelim. Toplamları yirmi yedide on dört olan iki kesirden birisi dörtte dokuz ise diğer kesir kaçtır? Hadi bakalım ilk kim yapıyor? Evet, ters işlem yapacağız değil mi arkadaşlar? Ters işlem yapacağız. Tabii birinin paydası yirmi yedi ise
Hocam doğru mu?
<clears throat> bakacağız şimdi Emirhan beraber.
Ben anlamadım hocam.
Çözeriz. Hiç sorun değil.
Evet efendim. Evet. Ne gönderiyoruz? Ne dedik?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Bu kesirlerden sadece bir tanesini şey genişletsek, yani atıyorum iki ile çarpsak sadece bir tanesini.
Burada iki ile değil üç ile çarpacağız sanki, değil mi?
Ya, onu biliyorum da hocam, yani örnek olarak verdim.
Tabii tabii. Şimdi bak. Buraya dikkat. İki tane kesir var. Birinci kesri biliyor muyuz? Bilmiyoruz. İkinci kesri biliyor muyuz? Biliyoruz. Ne? dört bölü dokuz. Sonuç ne? on dört bölü yirmi yedi. Şimdi bakın olayı basitleştiriyorum. İyi bak buraya. İyi bak. Bize deseydi ki Aybüke, Oğuzkan, iki sayının toplamı yirmidir. Sayılardan biri on bir ise diğeri kaçtır? Ne yapardık?
Çıkarma.
Kimden kimi çıkarırdık?
yirmiden on bire.
yirmiden on bir.
yirmiden on biri. O zaman burada ne yapacağım Beril? yirmi yedi bölü on dörtten kaçı çıkaracağım? dört bölü dokuzu çıkaracağım. Fatih Mehmet, Kuzey, niye çıkarttığımı anladık mı Masal? Tamam mıyız?
Anladık hocam.
Arkadaşlar Serra on dört bölü yirmi yedi eksi Esila dört bölü dokuz. Zeynep Rana, burayı üç ile genişletiyorum. on dört bölü yirmi yedi eksi on iki bölü yirmi yedi. Ne kaldı arkadaşlar? iki bölü yirmi yedi. Oldu mu?
Hocam bu kö- e, kelebek yöntemiyle yapılamaz mıydı?
Yapılır ama sayılar büyük. Gerek yok. on dört ile dokuzu çarpacaksın. yirmi yedi ile dördü çarpacaksın. Büyük sayılarda ona girmeyin hiç. Tamam?
Hı hı.
Evet. Değerli arkadaşlar burada kalalım. Diğerlerini diğer dersimizde çözeriz. Ee, söz vermiştik. Kahoot oynatacaktık. Hadi son on dakika bir Kahoot.
Kahoot değil, kodumuzu yapalım hocam.
Genel kültür Kahoot'u yapacağız arkadaşlar. Hadi.